Merhaba arkadaşlar. Sınav Uzmanı kanalında ne oynuyoruz? Cemre öğrencimle hedef beş oynuyoruz. Evet, başlayalım bakalım Cemre. Evet, şimdi Cemre attı. Şimdi ben atıyorum. Evet. Hedef beş nasıl oynanıyor arkadaşlar? Çaprazlarda, sütunlarda, bir de neydi Cemre? Dikeylerde, yataylarda ne yapıyoruz? Hı?
Ee, ne yapıyorduk?
Evet, beş yapmaya çalışıyoruz, değil mi?
Evet.
beş yapmaya çalışıyoruz. Hadi bakalım. Evet, şu an Cemre çok güzel bozuyor vallahi her ikisinin oyununu. Evet, sen beyaz mısın Cemre?
Evet.
Arkada da bak güzel gözüküyor. Evet. Birbirini engelliyor güzelce, değil mi? Evet. Hadi bakalım. Şimdi bir bakalım, duruma bakalım Cemre. Bir dakika. Burada üç oldu arkadaşlar. Bakın şurayı üçü görüyorsunuz. Bunu engellemeye çalıştık. Değil mi? Hedef B, ben mavi miyim Cemre? Evet, maviyim. Mesela sıra kimde? Bende. Şu an buraya attım ben. Evet. Heh.
Sizde.
Sen iki taraftan çok harika bir şekilde çapraz yapıyorsun gibime geldi. Buraya attım. Evet arkadaşlar. Evet, şuraya attım. Evet arkadaşlar. Hız, ee, kaç yaptım?
Çapraz yaptım.
üç tane mi?
Üç.
Ben şuraya koyayım. beş yapan kazanıyor ama, tamam mı? beş yapan kazanıyor.
Attım sizde.
Evet, ben de hızlıca atıyorum ben de arkadaşlar, bakın. Böyle arka plandan daha iyi gözüksün diye buradan çekiyorum. Evet Cemre, bak sana güzel bir oyun var orada sanki. Evet Cemre yine yeni oyunlar peşinde arkadaşlar burada. Evet. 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 Kaç oldu arkadaşlar? Bakın Cemre birinci oluyor burada. İlk puanı kazandı. Değil mi? Şu beşi yaptığı için, çapraz bir şekilde <laughs> yaptığı için, değil mi? Cemre burada ne yapmış oluyor? Madalya kazanıyor. Evet, geçelim şimdi sıradan. Kimde sıra? Bende. Değil mi Cemre?
Evet.
Evet, devam ediyoruz. Hızlanıyoruz. Bakalım. Ana, ben bunu niye alttan? Evet, şuradan çekelim. Şöyle. Sıra bende mi?
Ben bunu
Bazen benim yerime de atabilirsin sen.
yok.
Bakalım. Evet. Kimde sıra?
Sizde.
Attım. Ben hiç beş yapabildim mi bu sefer? Yapamadım. Hep Cemre kazanıyor bu sefer bunları.
Ben çapraz yolunda gidiyorum.
Aha evet, oraya varırsan olabilir. Evet. Burada arkadaşlar kuralı siz kendiniz belirleyebilirsiniz. Yani ilk beşi yapan da kazanabilir. Ee, neydi onun adı? Dışarı gitti. Başka? İlk. Evet, başka beşli olmadı değil mi? Ya da en fazla yapan da kazanabilir. Mesela ben şu an hiç yapamadım. Hep Cemre engelliyor beni. Kendisi sürekli yapıyor. Anlamadım ben de, gitti. Evet, şuraya yaptım. Ama düşünerek atmak lazım. Değil mi Cemre? Evet.
Düz oldu.
Düz. Oo, kaç? dört oldu. dört oldu. beş yapan kazanır. <gasps> üç, beş. Aha arkadaşlar evet, şuraya görüyor musunuz? Bakın burada beş tane oluştuğu için ne oldu? Bir daha Cemre iki tane yapmış oldu. Evet.
Düz de böyle de yaptım.
Aha da bir tane daha beş yaptı. Kaç oldu Cemre? üç mü oldu?
İki.
Bir tane de boşluk zaten buraya da sen atmış oluyorsun. Bir tane oluyor. Evet, hedef beş bu şekilde oynanan bir oyun arkadaşlar. Sen buraya bakmak istiyor musun Cemre? <laughs> Evet. Cemre'yi de böyle göstermiş olduk. Sınav Uzmanı kanalında arkadaşlar zeka oyunları falan var. Ben de Cemre arkadaşımızı tebrik ediyorum başarısından dolayı. Nice güzel akıl zeka oyunlarına. Hadi diğer videolarda görüşmek üzere.
Görüşürüz.